Herkese merhaba, mutlu bir gün diliyorum. Ben Seda İzan, kişisel gelişim uzmanıyım. Bugünkü video konumuz Antik Mısır'dan Firavunların bedenlerini mumyalamasındaki sır ve Antik Mısır'dan günümüze gelen enerjiler. Biliyorsunuz ki ben Antik Mısır'dan günümüze gelen bazı enerjilerin eğitmeniyim. Bunlar Hathor'un aşk ve sevgi enerjileri, Isis'in, Isis Bloom'un enerjisi, Osiris'in erkek ilişkisi, onarım güçlendirmesi enerjisi ve Sphinx'in korkusuzluk güçlendirmesi. Ben bu Antik Mısır'dan gelen enerjilerin eğitmeniyim. Bunların sahiplerinin hepsi Tanrı ve Tanrıça. Antik Mısır'da firavunların hepsi Tanrı ve Tanrıçalardı. Antik Mısır yaklaşık günümüzden 5000 yıl önceydi. Bu dönemde insanlığın iki elementten oluştuğuna inanıyorlardı. Fiziksel element ve spiritüel element. İnsanlardan spiritüel element ayrıldığı zaman işte o zaman ölüm gerçekleşiyordu. Fakat Antik Mısır'da bedenin korunaklı bir mezarlara koyulduğu, mumyalandığı zaman ruhun yeniden o bedene gelip ikinci şans verildiği ve böylelikle ikinci kez bedenin hayata geçeceğine inanılırdı. Bu yüzden Antik Mısır döneminde mumyalanma ve korunaklı mezar yaptırma olayı çok meşhurdu. Antik Mısır'da firavunların genelde Tanrı Horus'un kişileşmiş hali olduğuna inanılırdı. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden Tanrıça Isis'in, Isis Bloom'un enerjisini uyumlanabilir şifa seansı alabilirsiniz. Tanrıça Hathor'un aşk ve sevgi enerjilerine uyumlanabilir şifa seansı alabilirsiniz. Tanrı Osiris'in erkek ilişkisi, onarım güçlendirmesi enerjisine uyumlanabilir şifa seansları alabilirsiniz. Ve son olarak Sphinx'in korkusuzluk güçlendirmesi enerjisine uyumlanabilir şifa seansları alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum.